Hani söylemek istediğin çok şey vardır da Asla söyleyemezsin ya Hani dönüp gelecekmiş gibi Ama asla dönmeyen Bu şiir o kavuşulmaz sevgiliye gelsin Desem ki Vakitlerden bir nisan akşamıdır Rüzgarların en perahlatıcısı senden esiyor de Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerim cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin nimettensin, nimettensin. Desem ki, inan bana sevgilim inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar. Ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden, bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böcekleri ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra? Tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede. Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum. Seni arıyorum.